Arkadaşlar kolay gelsin. Bereketli avlar diliyorum. Arkadaşlar şu elimde gördüğünüz malzeme biraz zahmetli, düğümsüz düğümle, çelik tel ve burçla bir tane halka üçlü iğnenin kırılan diğer parçası iki iğneyle yapmış olduğumuz kullanıma hazır, biraz zahmetli lüfer takımı. Çinekop, sarı kanat, her türlü balıkta kullanabilirsiniz ama asıl hedef lüfer familyası, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptık biliyorsunuz, düğümsüz düğümle. Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen yeni bir takım daha. Bu da e, hiç, çok daha basit, sadece şöyle bir tane halka pensesi ve halkalı iğnelerle çok rahat bir takım. Arkadaşlar burada da şu iki e, iğnem var, iki ağızlı. Bu kaynaksız bir iğne. Bu burası böyle ortadan açılıyor. Haberiniz olsun, çok rahat girip çıkıyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Üçlüden dönebilirsiniz. Üçlü yapabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Şurada bakın arkadaşlar, bunda kaynak yok. Çok güzel açılıyor. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyduk. Şimdi halkalı iğne, şöyle ince fırdön, ikili halka, ikisi de aynı yöne bakıyor. E, bu halkaların iğnelerimiz, halkalı iğnelerimiz e, bir ikisi de aynı yöne bakıyor. Bakın arkadaşlar. Üstüne bir tane de fırdöndü geçirdim. Şimdi arkadaşlar bu böyle çok rahat, hiçbir zahmeti olmadan demeyeyim, biraz hani birleştirirken zahmeti var. Hemen şimdi bunu takalım. Bakın size çok kolay, basit bir takım. Evde uğraşması böyle kısa zamanda takımı hazırlayabileceğiniz bir sistem. Fırdöndü şart. Burada bu şeyimiz fırdöndüyle oluyor. Beceremedik. Evet. Fırdöndüyü bulalım. Şimdi arkadaşlar hemen takımımızı oturtalım yerine. Şimdi arkadaşlar Şimdi hemen bir derleyip toparlayayım. Sunumu hazır hale getireceğiz. Şimdi arkadaşlar iki tane ikili iğne, bir tane önünde halka, bir tane fırdöndü çelik bilyeli denen şeyden, şurada bir tane ikili iğnemiz var, kaynaksız bunlar. Şurada gene bir tane e, ikili halkamız var. Arkadaşlar hemen bakın şimdi size e, yapabileceğiniz evde en çabuk, en pratik takım. Hiçbir şey e, böyle hani çelik delmiş, düğümsüz düğmüş hiçbir şey gerekmiyor. Şimdi alın arkadaşlar, buyurun. Şimdi bunu takıma e, yeme oturturken buradaki bu iki iğneyi böyle birbirinden biraz açıyorsunuz. Şöyle açıp bu şekilde tutturuyorsunuz arkadaşlar takımı. Bunları böyle birbirinden biraz açıyorsunuz. Alın size aslanlar gibi çok daha pratik kullanıma hazır bir takım. Alın buyurun arkadaşlar. Hiçbir şey yok. beş dakikada bir tane takım, beş dakikada bir tane takım. Yalnız bir tane şey lazım. Bir tane şey lazım. Ee, şu halka pensesinden lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımız hazır. Bu iki iğneyi yeme oturturken açıyorsunuz. Birbirinden biraz açarak tutturuyorsunuz. Şöyle bir yarım santim bir şey açtığınız zaman çok güzel bir takım oldu. Alın size buyurun. Hiçbir zahmeti yok. Alın buyurun. Hepsi temeli bu. Temeli bu. Şu şeyi bir çekelim arkadaşlar görsün. İki iğne de aynı yöne bakıyor. İki tane halka, bir tane fır döndü. Bir tane de e, kaynaksız ikili iğne. Bunu e, normal vasat bir e, şeyle e, üçlü iğneden yapabilirsiniz. Yine diğer bir, bir ek parçasını kesersiniz. Takımı oturtursunuz. Aa, buyurun arkadaşlar. Direkt takıma bağlayabilirsiniz bunu. Direkt vallahi buyurun işte, hadi buyurun. Daha bundan kolay pratiği ne var bilmiyorum, siz bilirsiniz yani. Hemen kullanım hazır. Sadece bu lüfer familyası için değil. Orada merada ne balık gelirse iskorpitinden tut, eşek istavritinden tut. Buna hamsi takabilirsiniz. Bak e, yine söylüyorum, sünnes takıp e, diğer balık avları için de kullanabilirsiniz. Buna boru kurdu takarsınız. Buna kokteyl yapabilirsiniz. Değişik. Haberiniz olsun. Bu alış size işte bedava değil ama biraz pahalı ama şey yok. İğneleri biraz şey e, ama kullanımı pratiği çok güzel, e, kullanımı çok kolay bir takım arkadaşlar. Hadi buyurun, hayırlı uğurlu olsun. Herkes yapsın bundan, kullansın. Merada çok rahat etsin Allah'ın izniyle. Hayırlı akşamlar, bereketli avlar diliyorum. Kolay gelsin. Abinizden kısadan ufaktan takımlar sizlere. Hadi bakalım.